Sezaryen doğum sonrası ikinci hamileliği düşünmek için biz tercihen 2 sene beklemelerini rica ederiz. Çünkü şunu biliyoruz, sezaryen sonrası biz rahimi dikiyoruz. Fakat diktiğimiz yerdeki doku gücü hiçbir zaman %100 geri dönmüyor. Bunun döndüğü şey %70'ler civarında geri dönüyor. Dolayısıyla 2 seneden önce bir gebelik olursa ve bu gebelik devam ettirilirse bizim sessiz yırtık dediğimiz o geçmişteki kesi alanından hiç belirti vermeden rahimin açılması, rahim duvarının açılması ve bebeğin dışarı çıkma riski var. Dolayısıyla biz ikinci gebeliği düşünen hanımlara 2 sene kadar beklemelerini rica ediyoruz. Normal doğumda ise böyle bir süre yok. Ama tabii ki bir yıldan daha erken olmaması lazım. Niye? Genellikle hastalara biz minimum 6 ay emzirmelerini öneriyoruz. Hatta bir yıla kadar emziren hanımlarımız var. Dolayısıyla normal doğumla sezaryen arasındaki fark bu.